Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dikenli kaskı çıkarmaya çalışacağız ve yaklaşık dokuz bin dört yüz U C'miz var. Abi şuradan hızlıca özel sandığa gelelim. Arkadaşlar ben bugüne kadar e, bu sandık geldiği günden bugüne kadar her gün on sekiz U C'yi açtım zaten. Bu yirmi beşteki ödülü aldım. yirmi sekize kadar gelebildim. on sekize daha açacağım hızlıca. E, tekli açtığınızda zaten bir şey vermiyor kolay kolay. Hızlıca geçelim bunları. Arkadaşlar şimdi ben bir banlama yapacağım. Ee, bunları A G ile banladım ben zaten. Ben buradan sadece dikenli kaskı istiyorum. Dikenli kask dışında en güzel set de bu sanırım. Bunu banlamayacağım o yüzden. Zaten banlama sınırımız var. Toplamda kaç tane banlayabiliyoruz? altı tane banlayabiliyoruz. Ben hızlıca şunları da banlayacağım abi U C ile. Zaten dört bin altı yüz A G'm var ama olsun. Fazlasını da U C ile banlayacağım. bin yedi yüz seksen beş U C ona gidecek. Hızlıca banladım abi şöyle. Destansı olarak sadece dikenli kask ve set gelecek bize. Melek kala- <laughs> Melek kanatları seti gelecek. Onun dışında A K'miz yok. A K verirse güzel olur. Direkt full zaten. Hiç materyal harcamaya gerek yok. Onun dışında hesapta güzel çantam da yok. Bu çantaya da e, bal kabağı çanta gelirse çok güzel olur abi. Hızlıca açmaya başlayalım şöyle. Kuponumuz da varmış abi. Onları da kullanalım. Şöyle hızlı hızlı açacağım. Zaten vereceğini çok düşünmüyorum aslında. Biraz çıkması zor arkadaşlar. Millet otuz kırk K'ya falan çıkarmış. Yani hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Abi kapat kapat, hızlıca açalım. Çok tutmak istemiyorum. Böyle uzun olmasını çok sevmiyorum sandık açımlarının. Abi bomboş ya, bomboş. Hiçbir şey yok. altı bin yedi yüz U C'miz kaldı. Geç abi geç. Garantiden falan bir şey verse bari. A, oha! Çok iyi arkadaşlar.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Kaçıncı açılışımız oldu bu? Bir dakika. Çok iyi oldu arkadaşlar. Bir dakika. Kaçıncı açılımımız bizim? Burası yirmi sekizde arkadaşlar. Bir tane tekli açtık. yirmi dokuz oldu. yirmi dokuzdan da elli dokuza gelmiş. O zaman üç tane onlu açtık ve dikenli kaskı aldık abi. Çok iyi. Hiç beklemiyordum. TikTok'ta, YouTube'da o kadar video gördüm. Herkes otuz kırk K'da çıkarmış abi. Çok iyi, çok şanslı bir şekilde çıkardık arkadaşlar. Bence, e, buradan eğer siz de bu sandığı açmak istiyorsanız ve çıkarmak istiyorsanız abi gelin U C'ye, A G'ye kıyın, hiç sıkıntı yok. Bunları banlayın abi. Bu şekilde dikenli kaskın şansı zaten çok yükseliyor. Böyle ihtimallere tıkladığımız zaman bakın burada şansı yükseliyor zaten. O gözüküyor abi. Bence çok iyi oldu arkadaşlar. Dikenli kaskı neredeyse yani bir üç K'ya alabileceğimi hiç düşünmezdim. Şimdi de hızlıca bir maç atacağım arkadaşlar. Hızlıca bir One Man Squad ma- maçı atalım. Geçelim abi. Arkadaşlar ama bir şeyi unuttuk abi. Burada bir de garanti ödülümüz var. Buradan da güzel bir şey verir inşallah. Hızlıca bir açacağım bakalım. Geç abi geç. Hayır. Hızlıca bir şurayı lootlayacağım önce. Sonra onlara bakarız. Ay, adam geldi.
Bot. Botlar böyle geç mi iniyor ya? Kaldırmadan bir çekelim. Ses aldım bu taraftan. Geri çıkıyor herhalde. Bu tarafa geçti. Çıktı geriye. Lan var ya. Tam reload yaparken geldi ya. Bayağı bir geriye çıktı o ya. Oraya bir bomba atacağım da. Oradan da mı çıktı? Oradan da çıktı arkadaşlar. Bayağı bir ileriye gitti o. Burada biri var. Çok kötü pikledim. Abi gidiyorduk ya A U G'da. İlk piki çok kötü attım bu arada. Duvara takıldım. Hah. Bir dakika. Basmam lazım. Uzaktan biri atıyor. Zombi beni bir sal. Bir yandan da zombilerle uğraşıyoruz arkadaşlar. Adamlarla fightlarken var ya, bu mod çok kötü bence. Zombi birine saldırmaya gidiyor olabilir mi? Can sıkıntısına gidiyor herhalde. Bir dakika. Onu baydım. Biri daha mı var orada? Emin değilim. Arkadaşı varsa kaldıracak. U M P'ye geçelim. Bitirme diyor kardeşim de öyle uzaktan sıkmaya benzemez. Bitireceğim. Baygın abi biri. Bir dakika ona geçeceğim. Diğeri bu taraftaydı. Onu da şöyle çektim. Tamam, sıkıntı yok. Diğeri buralarda bir yerde pusuyor abi. Bomba ağzıma girdi. Hayır. Bir daha basacağım. Bastırır mı? Hayır. Pompalısı var. Gel kardeşim. Gel bakalım. Öyle pompalıyla rushlama. Yani pompalıya gidebilirdik arkadaşlar ya. Bir tık sıkıntıydı. Allah'tan alabildik bu adamı. Burası temiz arkadaşlar. beş kilimiz var yalnız. Kilimiz çok az. Buraya çok gelen olmadı zaten. Bir ses daha aldım. iki kişi oldu. Abi tekrardan iki kişi daha geldi buraya. Biri şuraya atlamış olabilir ya. Sesi o taraftan aldım ama.
Bu bot. Ha? Bot. Bana çarptı arkadaşlar. İçeriye girdim tekrardan. Diğeri tepede diye düşünüyorum ya. Ben intikam almaya gelmiş olabilir. Ve hala üç kişi var bu arada. İnşallah arkamdan kimse gelmez abi. Lan o ne? Araç gidiyor karşıya. Abi şu bombayı alır mısın? Atladı mı? Oy çok iyi arkadaşlar. Baydım onu. Bir kişi daha var yalnız. O nerede? Onunla ilgili hiçbir infom yok. Bunu bir çekelim abi. Bir de karşıdan ateş etti. Canavar kamyon geldi. İyi. Baygın. İleriden ateş eden bot olabilir arkadaşlar. Ama neye ateş ediyor peki? Ya bot taklidi abi o. Kesin bot taklidi bu arada. Botumuzu da bir fullleyelim hızlıca. Abi çok açık veriyor. Artık vermiyor. Bir basayım ben. Biri şu sağ tarafa doğru açılırsa drop'a falan bir tık sıkıntı yerim aslında. Bak. Bir dakika. Abi baktan gözüküyor herhalde. Aynen baktan gözüküyor. Buradaki adam vurdular. Bir dakika. Buraya geçeceğim hızlıca. Arkadaşlar. Bir dakika. Bir tık sıkıntıdayız. Bir saniye. Çok iyi abi. İkisi de baygın. Bölgede daha fazla oyuncu var ama. Bunları bir çekeceğim abi. Canımı dolduracağım. Benim dışımda üç kişi var hala. Neredeler bilmiyorum. Bir taraftan girdiler. Abi bir M dört bulamadım bu maç he. Adam indi. Bir dakika. Diğer tarafa da bir adam indi abi. Bir dakika. Bana ne kadar hızlı döndü adam. Oha. Bana oynayacaklar arkadaşlar. U M P'de mermi yok. Hızlıca şu M yediyi bir alayım ben. Bunları bir sal abi. Sal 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 sal. Bir tık geri atmam lazım. Bir dürbün aldı değil mi? Lazer almış. Arkadaşlar oraya bir bomba atabilir miyiz? Buraya bomba geldi. Allah nereye attı onu? İç tarafa gelmiş.
Ya bomba atacaktım. Adamlar çıktı oradan. Soldan biri gelirse bir tık sıkıntı bu arada. Oraya bomba atarım bu arada. O da mı bomba atıyor? Hayır. Ha. Solum geldi abi dediğim gibi. Takım arkadaşlar olabilir. Olmaya da bilir. Bir dakika. Buraya bir geçersem şansım olabilir abi. Soldaki adamı alırsam da göstermiyor. Vurdular mı bunu ya? Bir dakika. Hızlıca geçmem lazım şuradan. Bu adamı vurmuşlar sanki. Da yok ama hiçbir yerde. O da baygın arkadaşlar. Baygını da çektim abi. Çok iyi. Önümdeki adam kayboldu yalnız. Aynen. Loot var orada. Orada loot yoktu. Vurmuşlar onu. Ee, bu vurduğumuz adam tekrar gelebilir mi havadan? Gelemez. Canlanma bitmiş arkadaşlar. Abi doğru düzgün bir lootlanamadım bile. yüz doksan iki de param olmuş. Hala buradan çıkamadık abi. Bir içeriye doğru tekrardan gireceğim. Bölgede kaç kişi var? Hızlıca bir bakalım. Benim dışımda iki kişi var. Abi neredeler? Hiçbir infom yok. Bana bir şekilde açı alıyor olabilirler. Arkadaşlar alanda da değilim bu arada. Şöyle alana doğru bir geçelim biz en iyisi. Alana bunlardan önce geçersek arkadaşlar mecburen alana gelecekler zaten. Bunları tutarız abi. Bakalım ya. Arkamızdaki adam bize sıkabilir. O bir tık sıkıntı. Gördüm onu. Baygın. Arkadaşı yoktu ya onun. Aa var. Ay. Çok iyi arkadaşlar. Ay alana öldü ya. Var ya. Adam alana öldü ya. O kill'i alamadık. Şuradan hızlıca bir M dört alacağım. Falan çok vurur abi. Oha. Alana bakın. Lan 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 lan. Şuraya bir geçeceğim hızlıca. Şurada bir canımı basacağım abi. Son dört kişi bir vs dört olabilir. Hızlıca canımızı dolduralım. Aa, üç x'im düşmüş. Yapma. Lazer alacağız abi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar alana yetişmek için var ya. üç x'imizi bıraktık. Bu bir tık kötü oldu. Sandığı açsam acaba dürbün verir mi? Vermedi. Aa biri birini vuruyor. Bir dakika. Abi lazerle de oraya bir tık sıkıntı ya.
Değilim abi. Şu an açık veren yok zaten. İki kişi kaldı. Biri solda, biri sağda diye düşünüyorum. Biri şu ağaçta abi. Biri de sağda. Bir tık daha öne gidebiliriz yani biz. Bir dakika. Hadi. Kaya da çok kötüymüş bu arada. Maçı satmak da istemiyorum arkadaşlar da burası alan dışı ya. Baygınmış. Onu aldık. Diğeri de alana doğru koşuyor arkadaşlar. Onu da aldık. Toplamda on üç kilimiz var abi. on üç kille win'i aldık.
We are number one.
Yani bölgeden biraz geç çıktık arkadaşlar. Geç çıkmamıza rağmen bence güzel maçtı. Siz de bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşene dek Yeni bir günde yeni bir videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıklı, mutlu kalın arkadaşlar.